Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle Elden Ele dergimizin 19. sayfasındayız. Bakalım bugün neler yapacağız. Evet, önce sayfamızı şöyle bir inceleyelim. Neler görüyoruz? Bir yapboz görüyoruz, değil mi? Ama bu yapbozumuzun bazı parçaları eksik. Gelin parçalarını birlikte bulalım. Şimdi burada Neşe ile Mete'nin oyun oynadığını görüyoruz, değil mi? Ne yapıyorlar? Oyun oynuyorlar. Ne oynuyorlar? Tahterevalliye binmişler, değil mi? O zaman tahterevalli'nin parçası nerede? Şurada, değil mi? O zaman hemen o parçayı alalım. Evet, o zaman yerleştirelim. Peki başka ne görüyoruz? Burada bir ağaç var, değil mi? Kiraz ağacımız. Bu kiraz ağacımızın parçası nerede? Burada. O zaman bu kiraz ağacımızın parçasını da alalım. Buraya koyalım. Yapbozumuzu tamamladık. Peki çocuklar, Neşe ile Mete burada oyun oynuyorlar. Görüldüğü gibi kirazdan da anlaşılacağı gibi yaz mevsimini yaşıyorlar. Yaz mevsiminde sizler hangi oyunlar oynuyorsunuz? Havalar güzel olduğu için bolca bahçede oynuyoruz, değil mi? Havuza gidiyoruz, bisiklet sürüyoruz, skuterlarımızı sürüyoruz. Yaz mevsiminde havaların güzel olmasıyla beraber oynayacağımız birçok oyunlar var. O zaman yaz mevsimi yaklaşırken şimdiden size keyifli oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.